Üç boyutlu bilinci beş boyutluya çıkartmak elinizde. Bilinç seviyeleri ve uyanış süreci. 3D'den 5D'ye geçiş. Gerçek mi? Gerçeklik algınız değişiyor mu? Kendinizi daha önce hiç olmadığı kadar farklı mı hissediyorsunuz? Belki de dünya size artık eskisi gibi görünmüyor. İşte bunun nedeni insan bilincinin büyük bir dönüşüm sürecinde olması. Üçüncü boyuttan beşinci boyuta geçiş sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da devrim niteliğinde bir değişimdir. Bu videoda bilinç seviyelerinin nasıl yükseldiğini, 3D, 4D ve 5D frekanslarının ne anlama geldiğini ve sizlerin bu geçişi nasıl kolaylaştırabileceğinizi anlatacağız. 3 boyut bilinç seviyesi. Maddesel dünya, üçüncü boyut, şu an çoğu insanın yaşadığı bilinç seviyesidir. Burada gerçeklik tamamen maddesel dünyaya dayanır. İnsanlar fiziksel bedenlerine sıkışmış hisseder ve hayatlarını daha çok korku, rekabet, ego ve bireysellik üzerine kurarlar. Bu seviyede zaman çizgisel olarak algılanır. Geçmiş ve gelecek kaygıları çok baskındır. Ruhsal farkındalık düşüktür ve insanlar hayatlarının tamamen dışsal faktörlere bağlı olduğunu düşünürler. Bireyler ben bilinciyle yaşar ve genellikle sistemin sunduğu kurallara sıkı sıkıya bağlıdırlar. Zihinsel programlar medya, eğitim ve toplum tarafından yönlendirilir. Büyük bir çoğunluğumuzun yaşadığı genel durum bu değil mi? Dördüncü boyut bilinç seviyesi. Uyanış başlıyor. Dördüncü boyut, uyanışın başladığı seviyedir. Burada kişi sadece maddesel dünyayla sınırlı olmadığını fark eder ve ruhsal farkındalık artar. Zaman artık eskisi kadar kesin çizgilerle algılanmaz ve insanlar kaderlerini bilinçli olarak yönlendirebileceklerini anlamaya başlarlar. Bu seviyede bireyler sezgilerinin güçlendiğini, enerjisel varlıkların ve spiritüel rehberlerin farkına vardıklarını hissederler. Artık sadece ego değil, kalp merkezli bir farkındalık gelişir. Ancak bu seviyede hala zorluklar vardır. Çünkü kişi eski inanç sistemleriyle yeni farkındalıklar arasında bir geçiş sürecindedir. Korkular, eski travmalar ve bilinçaltı blokajlar bu aşamada ortaya çıkabilir. Arada kalmışlık sendromu ve neyin doğru yol olduğunun muhakemesi yaşadığımız zamanlar olmadı mı? Ancak buradaki en büyük fark, kişi artık kendisini bir kurban olarak görmeyi bırakır ve kendi gücünü fark etmeye başlar. Hayatın sadece fiziksel olmadığını anladıkça enerji, frekans ve titreşim konularına daha fazla ilgi duymaya başlar. 5D bilinç seviyesi. Sevgi ve birlik bilinci.
Ve işte 5D, yani 5. boyut. Bu seviyede kişi gerçek özünü hatırlar. Artık bireysel ego çözümlenir ve ben bilinci, biz bilincine dönüşür. 5D frekansına geçen bir kişi olaylara sevgi, anlayış ve şefkat perspektifinden bakar. Burada zaman kavramı daha akışkan hale gelir. Geçmiş ve gelecek algısı daha bütüncül bir hal alır. Artık kişi madde dünyasına bağımlı değildir. Çünkü bilir ki gerçeklik enerji ve frekanstan ibarettir. Telepatik iletişim, sezgilerin güçlenmesi, düşüncelerle gerçekliği şekillendirme gibi yetenekler bu seviyede daha belirgin hale gelir. Rezonans kanunu, çekim yasası gibi konular 5D'ye örnek gösterilebilir. Bu boyuta ulaşan kişiler genellikle dünyada sevgi, ışık ve şifa yaymak için buradadır. Spiritüel uyanışlarını tamamlayanlar rehberlik eden bir enerjiye sahip olur ve dünyayı daha bilinçli bir şekilde deneyimler. 5D'ye geçişi kolaylaştırmak için ne yapabiliriz? Peki, bilinç seviyenizi yükseltmek ve 5D frekansına uyum sağlamak için neler yapabilirsiniz? Meditasyon yapın. Zihninizi arındırmak ve yüksek frekanslı enerjilere uyumlanmak için günlük meditasyon pratiği yapın. Bilinçli beslenin. İşlenmiş gıdalardan kaçınarak doğal organik besinleri tercih edin. Negatif düşünceleri serbest bırakın. Korku, endişe ve geçmiş travmalarınızı bırakmaya çalışın. Doğayla bağ kurun. Ağaçlarla, suyla ve doğal elementlerle vakit geçirerek enerjinizi arındırın. Kalbinizden yaşayın. Korku yerine sevgiyi rehber edinin ve insanlarla empati kurarak bağlarınızı güçlendirin. Unutmayın, gerçek dönüşüm dış dünyada değil, kendi içinizde başlar. Siz de bu frekansa uyum sağlamak için harekete geçmeye hazır mısınız? Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve daha fazla içerik için bildirimleri açmayı unutmayın.